Hazreti Hûd Aleyhisselâm, Kur'an-ı Kerîm'de ismi geçen peygamberlerden biridir. Kendisi Nuh tufanından sonra gelen ve Âd kavmine gönderilen bir peygamberdir. Bu kavim Arabistan Yarımadası'nın güneyinde, Yemen civarında yaşamıştır. Güçlü, varlıklı ve ihtişamlı bir toplum olan Âd kavmi, zamanla Allah'a olan inançlarını kaybetmiş, putlara tapmaya başlamış ve zulme saparak ahlaki çöküşe uğramıştır. Allah Teâlâ bu kavmi doğru yola davet etmesi için Hazreti Hûd Aleyhisselâm'ı peygamber olarak göndermiştir. Hazreti Hûd Aleyhisselâm, kavmini bir olan Allah'a iman etmeye, putları terk etmeye ve zulümden vazgeçmeye çağırmıştır. Fakat kavmi bu daveti reddetmiş, onu yalancılıkla suçlamış ve kendisine isyan etmiştir. Hazreti Hûd Aleyhisselâm, kavmine ısrarla öğüt vermeye devam etmiş, onlara geçmiş kavimlerin başına gelen felaketlerden örnekler vererek uyarılarda bulunmuştur. Ancak Âd kavmi kibirlenmiş, servet ve güçlerine güvenmiş ve Hazreti Hûd Aleyhisselâm'a kulak asmamıştır. Sonunda Allah Teâlâ Âd kavmini şiddetli bir kasırgayla helak etmiştir. Bu felaket yedi gece sekiz gün boyunca sürmüş ve kavmi tamamen yok etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de bu olay azgın bir rüzgar, rihi sarsar olarak tanımlanır. Sadece Hazreti Hûd Aleyhisselâm ve ona iman eden bir grup mümin bu helakten kurtulmuştur. Hazreti Hûd Aleyhisselâm, İslam kaynaklarına göre uzun yıllar yaşamış ve peygamberlik görevini sabırla sürdürmüştür. Vefat ettiği yer konusunda farklı rivayetler bulunsa da genellikle Yemen'de Rubul Hali bölgesinde veya Hadramut'ta bir yere defnedildiğine inanılır. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Hûd Aleyhisselâm'ın ismi çeşitli surelerde geçmektedir. Hatta adını taşıyan Hûd suresi onun kıssasını detaylı bir şekilde anlatan bir suredir. Onun hayatı sabır, tebliğ ve tevhid mücadelesinin önemli bir örneğidir.